Merhaba, ismim Okan Cankılıç. Sosyal medya ismim de Birinci Tekil Baba. Tabii siz kısaca solo ya da e, bekar baba da diyebilirsiniz. Malum konumuz Türkiye'de bekar baba olmak. E, yalnız konuya giriş yapmadan önce ben biraz kendi hikayemden bahsetmek istiyorum. E, ki konuya daha rahat geçebilelim aslında. Benim hikayem yaklaşık iki buçuk yıl öncesinde başladı. E, eski eşimle oturup karar verdik. Dedik ki biz eş olamıyoruz. Yani birbirimize karşı iyi bir karı koca olamıyoruz. Evlilik hayatı olmuyor. Yani beceremiyoruz bunu. Dedik hani bari iyi bir anne baba olalım. Ee, çocuğumuzun geleceği için uğraşalım. Ama hani kavga etmektense anne baba olarak hayatımıza devam edelim dedik ve yollarımızı ayırdık. Ee, altı buçuk aylıktı oğlum biz ayrıldığımızda. Ee, velayet anne de doğal olarak ama eski eşimin yaşam koşulları sebebiyle bakımı tamamen bende. Bir buçuk yıldır, e, yani bu sürenin bir buçuk yılı yedi yirmi dört bir fiil evde e, oğlumla ilgilenerek, e, oğlumla yaşayarak, e, onun bakım ihtiyaçlarını karşılayarak geçti. E, bir yandan da evden çalışıyordum zaten. Tasarımcıyım, tasarım ağırlıklı olarak çalışıyorum. Bir buçuk yıl sonunda da işte yavaş yavaş oyun gruplarıydı veya işte babaanne desteğiydi derken şimdi normal yaşama döndük biraz daha. Artık hani çalışıyorum, bir yandan da işte oğlumla ilgileniyorum. Tabii bu sürede anneyle hiçbir şekilde bağ kopmadı. Ee, hani normal Türk, Türkiye şartlarında Türk aile yapısına göre işte çocuk annede kalır, baba haftada bir gün görür, canı isterse görür şeklinde bir durum bizde söz konusu değil. Hani zaten çocuk benim yanımda, oğlum benim yanımda. Haftanın belli günlerinde de annesiyle vakit geçirmekte, annesiyle beraber bir yaşam sürmekte. Yani bizde durum biraz daha ters açıkçası. Kısa hikaye bu aslında. Hani neler yapıyorsun dediğiniz zaman ise aslında bir annenin bir çocuğuyla yapmış olduğu her şeyi yapıyorum. Hani e, emzirme hani kutsal bir şeydir. Bir çocuğu emzirme bir anne için gerçekten hani kutsal kelimesini çok sevmiyorum ama e, anne ile çocuk arasındaki bağı en kuvvetlendiren şey emzirme.
Hani evet, biz erkeklerde böyle bir durum söz konusu değil tabii ki. Ama emzirme dışında gerek banyosu olsun, gerek altını değiştirme olsun, gerek uykusuz dönemleri olsun, uykusuz geçen geceleri olsun, işte kahvaltısıydı, öğle yemeğiydi, akşam yemeğiydi, oyundu, ilgilenmesiydi, e, hastalık dönemleriydi. Aslında bir anne çocukla ne yaşıyorsa baba olarak bizler de aynı şeyi yaşıyoruz. Bu süreç, bu süreç içerisinde e, dönem dönem illaki zorluklar yaşandı, e, sıkıntılar yaşandı. Hani benim en büyük şansım, ben öncesinde de e, oğlumla ilgilenen birisiydim aslında. Hani altını değiştirirdim, banyosuna yardım ederdim, banyosunu yaptırırdım, yemeğini, e, işte maması varsa mamasını veya işte ne bileyim e, gece uyandıysa tekrar uyutma gibi şeylerini zaten ilgilenirdim, ilgili bir babaydım. Ondan dolayı hani ayrıldıktan sonrasında aslında çok da bir zorluk yaşamadım bununla ilgili. Ee, yaşanan tek zorluk, hani her ne kadar ya çocuk daha küçük anlamıyor desek de e, çocuklar aslında birçok şeyi anlıyor. E, bunun vermiş olduğu bazı e, huzursuz dönemler olabiliyor. Bazı sıkıntılı dönemler olabiliyor. Bu tarzda zorluklarımız illaki oldu. E, onun dışında sağ olsun e, oğlum çok bana bu konuda yardımcı oldu aslında. Hani evet, ben onun büyümesine yardımcı oluyorum, ben onun gelişmesine yardımcı oluyorum ama aslında bir nevi o beni büyütmeye başladı. Ve birlikte e, uysal ve huzurlu bir şekilde bu dönemi atlatıyoruz, atlattık diyelim. Peki, baba olarak ne gibi zorlukları var derseniz de, şimdi onu konumuzda bahsedeceğiz zaten. Türkiye'de bekar baba olmak. Hani bekar baba dediğimiz zaman bile aslında kulağa tuhaf geliyor. Yani şimdi anne, e, anne annedir. Yani baktığımız zaman evliyken de anne, ayrıldıktan sonra da anne. Ha, tabii ki karşılaştığı zorluklar açısından bazı zorluklar var. E, hatta bir tık daha fazla bir babaya göre e, zorluklar var tabii ki ama hani bir babanınki biraz daha farklı oluyor. Ama hani dediğim gibi bekar baba, yalnız baba e, ya da işte sosyal medya tabiriyle solo baba gibi e, başına eklemeler yapıyoruz. Niye? Şimdi baba dediğimiz zaman illa evli olması lazım.
Hani ayrıldıysa hani baba kelimesi çok etraftan duyulmaz. Niye? Çünkü Türk aile yapısında genelde hani başta da bahsettiğim üzere çocuk annededir. Baba işte haftanın belli günlerinde görür. Bazen ne yazık ki görmez. Ee, hani çok fazla bir iletişimi yoktur babanın çocukla. Ee, bundan dolayı geçmişten gelen bir aslında şey var. Ee, akıllarımıza yerleşmiş olan bir imaj var. Baba dediğimiz zaman direkt akla evli bir insan geliyor. Ondan dolayı genelde işte bekar baba, yalnız baba, solo baba veya benim gibi işte birinci tekil baba gibi e, sıfatlar ekliyoruz. Peki bekar baba ne demek Türkiye'de? Nasıl oluyor bekar baba? Yani anamızın babamızın evinde de var mıydı bu durum? Yani böyle bir şey tabii ki yoktu. Türkiye'de bekar baba dediğimiz zaman konunun başında söylediğim gibi ya anne vefat etmiş oluyor, ya anne terk etmiş oluyor, ya anne çocuğu istememiş oluyor. Ee, hatta komiktir, şöyle bir şeyle de karşılaşmıştım. Ee, evlenmeden çocuk sahibi mi oldunuz gibi e, tuhaf sorular da geliyor aslında. Çünkü hani alışık değiliz. Çocuğa bakan bir baba var ama anne yok ortada. Nerede anne? Ya evlen, ya kaçmıştır, ya çocuğu istememiştir ya da Allah korusun hani hiçbir çocuk annesiz kalmasın, vefat etmiştir. Hani başka bir şey gelmiyor aklımıza. Yani çünkü öyle bir yerleşmiş ki artık o kalıp kafamıza, başkasını düşünemiyoruz. Benim ilk sosyal medyaya girdiğim zamanlarda açıkçası hani çok fazla e, hani illaki vardır tabii ki etrafımızda ama sosyal medyada ben denk gelmemiştim. Hani benim gibi birisiyle. Hani bekar olup yedi yirmi dört çocuğuyla vakit geçiren e, denk gelmemiştim. Bir iki kişi haricinde. E, şu anda yavaş yavaş aslında bu babalar kendilerini göstermeye başladılar. Hani bunun sebebi de bu kafalarımıza yerleşen kalıptan dolayı aslında. Hani bir parka gidiyorsunuz çocuğunuzla beraber, en basiti. En basit örnek bu. Hani bir parka gittiğinizde çocukla beraber salıncakta sallanıyorsunuz veya çocuğunuzla oynuyorsunuz veya onu oynatıyorsunuz. Etrafınızdaki gözler direkt size dönüyor. Acaba anne nerede? Tuhaf tuhaf bakıyorlar. O hani bir böyle bir gözlük olsa, hani kafalarının üstündeki o baloncukları görseniz var ya, gerçekten çok tuhaf düşüncelere kapılıyor insanlar. Allah Allah, annesi nerede ki acaba? Ya da abisi mi? Hele bir de genç görünüyorsanız zaten hani baba olduğunuza hayatta imkan yok. Ee, ya abisidir işte ya da e, örnek veriyorum işte amcasıdır falan filan. Bu tarzda şeyler var. Hani baba olarak bakılmıyor ya. Hani babayız biz. Hani bunu şey yapamıyoruz, gösteremiyoruz.
Böyle durumlar var. Şimdi bu en basit örnek. Peki biraz daha olayı genişlettiğimiz zaman. Şimdi dediğim gibi bir buçuk yıl boyunca evde oğluna bakan bir babaydım ben. yedi yirmi dört. Benim imkanım vardı. Evden çalışabiliyordum. Çünkü tasarımcıyım ben. Grafik tasarımla uğraşıyorum. Web tasarımıyla uğraşıyorum. Hani evden çalışma imkanım olduğu için aslında oğlumla ilgilenme durumum biraz daha rahattı. Ama bu durumda olmayan babalar var. Şimdi baktığımız zaman evet annelere birçok imkan tanınıyor. İşte ne bileyim süt iznidir, e, onun haricinde e, kreş yardımıdır veya benzeri şeyler gibi birçok aslında destek var. Ama babalar için bu durum maalesef söz konusu değil. Hani normal bir doğum izninde bile hani yeni yeni adımlar atılıyor. Bir iki senedir atılan, atılan adımlar var babaların da bu e, kapsama alınmasına yönelik. Ama doğum izninde dahi hani anneye bir izin var ama babaya yok. Tamam biz hani annede olduğu kadar e, işte dört ay öncesinde dört ay sonrasında bir izin istemiyoruz elbette ki ama e, ama doğum döneminde veya doğum sonrasında yaşanabilecek sıkıntılar olabiliyor. Hani bekar baba dediğimiz zaman anne vefat mı etti tarzında sorularla karşılaşıyoruz ya. Evet Allah göstermesin ama doğum sırasında böyle bir şey meydana gelebilir. Veya farklı bir durum yaşanabilir. Çocuğa babanın bakması gerekiyor olabilir. Veya anne rahatsız olabilir. Çocuğuyla ilgilenemez. Ee, bu tarz durumlarda aslında babalara biraz daha imkan sağlanabilir. Ne yazık ki bizim ülkemizde bu durum yok. Niye? Hani diğer işlerde olduğu gibi işte ütüdür, temizliktir, çamaşırdır, bulaşıktır, yemektir gibi birçok şeyi kadının görevi gözüyle baktığımız için çocuk bakmak da kadının görevi. Anneye aittir. Baba sadece işte çalışsın, para kazansın, yemeğini, işte ihtiyaçlarını karşılasın yeter. Babalık bu. Türkiye imajlarına baktığımız zaman. Kaçımız babamızın kucağında oyun oynarken hatırlıyoruz kendimizi? Veya kaçımız dışarıda e, babamızla gezerken hatırlıyoruz kendimizi? Şahsen ben hatırlamıyorum. Birkaç fotoğraf haricinde babamla oyun oynadığımı veya babamın kucağında e, oturduğumu hatırlamıyorum ben. Hatta acıdır ki ne yazık ki e, çocuklar galiba bu tarz şeyleri daha çok hatırlıyorlar. Babamla alakalı hatırladığım tek şey e, aile yapısından dolayı. Ben ne zaman babamın yanına gitsem, eğer evde bir büyük varsa önce eliyle dur der. Annem yakında bir yerdeyse, yani göz hizasında bir yerdeyse gözüyle beni almasını söyler. Hani al.
Götür tarzında. Ya da hani baktı ben geliyorum, hani ağzıma almışım koşa koşa geliyorum ya babamın yanına. Bu sefer önce eliyle dur der, tekrardan parmağını sallar. Ha, gelme diye. İyice yaklaştıysam ayağını uzatır. Tutar beni, ayağıyla tutar. Ya al al, hani ben şey değilim, e, yabancı bir madde değilim veya ne bileyim e, korona değilim ben yani. Al, kucakla, sarıl ama yok, olmaz. Neden? Çünkü bir aile büyüğü var. Çocuk sevemezsin asla. Böyle bir e, durumla karşılaştım. Benim aklımda kalanlar bunlardı ki birçoğumuz aklında aslında bu tarzda şeyler vardır. Çok nadirdir yani. Ben babamla işte şöyle yapardım, ben babamla şuralara giderdim, babamla şöyle eğlenirdim diyen on kişiden belki iki kişidir veya üç kişidir. Yani bunu aşmaz. E çünkü öyle yetişmişiz, öyle büyümüşüz. E, ben de öyle yetiştim. Ben de şunu diyebilirdim. E, babamla oturduğum zaman, oğlum geldiği zaman anneme seslenebilirdim. Annem, oğlum al sana diye. Veya kız kardeşime seslenebilirdim. Yani Rüzgar'la ilgilensene biraz. Ya da kaş göz ederdim. Ya da oğlum git derdim. Ama yok. Niye? Çünkü ben eksik büyüdüm. Bana göre. Hatırlamıyorum dediğim gibi. Ben baba sevgisi evet severdi. İlla ki severdi. Yani bir baba evladını sevmez mi? İlla ki sever. Ama ben hatırlamıyorum. Yani hani evet bizimle ilgilenmesi, bana oyuncak alması, e, torbalarca oyuncağım vardı mesela. Her şehir dışına çıktığında veya her İstanbul'a gittiğinde torbalar dolusu oyuncaklar getirirdi, kumandalı arabalar getirirdi, işte pilli arabalar olsun, başka şeyler olsun. Bir sürü oyuncağım vardı. Ama hiçbiriyle babamla oynamadım. Ee, hiçbir oyuncağımla babamla beraber oturup da oynadığımı hatırlamam. E ne yapayım ben oyuncakları? Ben oğlumla böyle olmasını istemedim. O yüzden de e, oğlumun yanında kaldım o süreç içerisinde. Oğlumla vakit geçirmeye çalıştım. Oğlumla oynadım, oğlumla uyudum, oğlumla kalktım, oğlumla kahvaltımı yaptım, oğlumla gezdim, oğlumla dolaştım. Evet, kendi hayatımdan tavizlerim oldu illaki. E, nasıl bir anne doğumdan, hamilelik döneminde veya doğum sonrasında hayatından bazı şeylere taviz vermek durumunda kalıyorsa bir baba da verebilir bunu. Vermeli de. Yani Türkiye'de böyle bir durum söz konusu. Peki neler yapılabilir? Bunu nasıl değiştirebiliriz? Aslında bunu değiştirmek hem biz babaların elinde, biz babaların elinde olduğu kadar annelerin de elinde.
Niye anneler diyeceksiniz değil mi? E baba çocuğuyla ilgilenmek isterse ilgilenir zaten, anne ne yapsın diyeceksiniz. Hemen söyleyeyim. Bir baba bir anne kadar hani hamilelikte başlayan o e, içsel donanıma sahip değildir. Bir anne çocuk anne karnına düştüğü andan itibaren aslında o hisse kapılıyor. Ve o şekilde kendini, gerek bedenini gerek kendini bir şekilde hazırlıyor doğuma kadar ve doğum sonrasında. Evet, sıkıntıları var. Bu inkar edilemez. Ama bir babada durum böyle değil. Bir baba çocuğunu kucağına aldığı andan itibaren baba olduğunu anlamaya başlıyor. Ve en basiti bir kız çocuğu belli bir yaşa geldikten sonra yemek yapmak öğretilir. Temizlik yapmak öğretilir. Evde kız kardeşi veya işte erkek kardeşi varsa bebek, ona bakmak öğretilir. Ama bir erkekte bu durum söz konusu değil ki. O yüzden burada öğretecek olan kişi aslında anneler. Baba çocuğu kucağına almak ister. Ya dur, öyle tutulur mu çocuk? İşte boynunu ağrıtacaksın, belini ağrıtacaksın. Çocuğun altını değiştirmek ister. Kız çocuğu o, değiştiremezsin. Olmaz. Veya işte öyle mi tutulur, öyle mi temizlenir? Yemek yedirir, üstüne dökersin. Nasıl yemek yediriyorsun? Bunlardan uzak durmak lazım. Nasıl zamanında annelerimiz sizlere öğrettiyse, çocuk sahibi olduktan sonra da aslında eşler eşlere öğretmek durumunda baba olmayı. E tabi biraz da babanın da içinde olacak. Yani içinde olmadığı zaman bir şey yapamazsınız. O ayrı bir durum. Bunun haricinde neler olur, neler yapılır? Yakın zamanda, aslında yakında değil, geçen senelerde bir reklam görmüştüm. Reklamlar değişir. Akşam eşiyle sizi karşılayan bir baba. Pardon, reklamlar değişir. Akşam çocuğuyla sizi karşılayan bir baba evde sizi bekler tarzında bir cümle vardı reklamda. Bana göre o, zihinler değişir, çocuklar mutlu gelişir. Ben bu şekilde geliştirdim kendimi. Etrafta gördüğümüz zaman, hani sadece aile olarak bakmayalım, devlet yapısı da bu şekilde. Yurt dışına gidiyorsunuz mesela, yurt dışında e, anne babalar için, e, ebeveyn olan işte çocuklu aileler için, ebeveynler için özel lavabolar var. Özel işte ihtiyaçlarını gidebilecekleri yerler var. Ya Türkiye'ye bakıyorsunuz, alt değiştirme kabinleri yapılıyor, bez değiştirme kabinleri yapılıyor bazı şeylerde. Sağ olsunlar belediyeler bu konuda adımlar atıyorlar ama kapılar kilitli. Açamıyorsun ya, kapı kilitli. Zabıtayı bulacaksın da, anahtarı bulacaksın da orayı açacak da veya işte belediye görevlisi orayı açacak da kullanacaksın. Hadi kullandın diyelim.
Sadece anneye özel. Bazı yerlerde var, hani erkekler giremez. Niye? Erkek niye giremiyor? Ya ben ne yapayım, çocuğumun altını parkta mı değiştireyim, çimlere yatırayım, çimlerde mi değiştireyim? A V M'nin çoğu, yani yeni yeni artık A V M'ler e, bu konuda adımlar atıyor ama bundan bir iki sene öncesinde A V M'lerde bebek bakım odalarına erkekler giremezdi. Yani tamam, evet, içeride bir anne varsa tabii ki girmesin. Yani gerek emziriyordur, başka bir şeyler vardır. Ama hani oda boşken niye girmiyorum ben? Niye? Anneler rahatsız oluyormuş. Ben bunu birkaç A V M yönetimiyle görüştüğümde işte gelen talepler doğrultusunda erkeklerin girilmesi yasak. Kim talep ediyor? Anneler talep ediyor. Ya pardon da sen de orada çocuğun altını değiştiriyorsun, çocuğun ihtiyaçlarını gideriyorsun. Ben de orada çocuğun altını değiştirip ihtiyaçlarını gideriyorum. Yani farklı bir şey yapmıyorum ki ben de orada. Bu tarzda konular var. Veya devletin e, yönetim olarak atması gereken konular var. İşte gerek babalık izinleri olsun, iş yerinde sağlanacak kolaylıklar olsun. Yurt dışında birçok aslında ülkede babalar için verilen izinler var. Babalar için verilen e, imkanlar var. Ama Türkiye'de de bunların biraz daha aslında genişletilmesi lazım. Evet, yeni yeni işte babalık izinleri biraz daha arttırılıyor. E, sağlanan koşullar biraz daha gevşetiliyor. Ama biraz daha sanki e, arttırılması, geliştirilmesi gereken bir konu olarak görüyorum. Çünkü e, bekar babalar yalnız. Bekar babalar bu konuda gerçekten yalnız. Dediğim gibi parka gidersiniz, bebek bakım odasını kullanmanız sıkıntı olur. A V M'ye girersiniz, işte o alt değiştirme odaları olsun, e, lavabolar olsun kullanmak sıkıntı olur. Düşünsenize, ben bir babayım. Evet, benim bir oğlum var ama kızım da olabilirdi. Ben kızımı hani özellikle öyle belli bir yaşın üstünde olduğunu düşünün. Hani ne tek başına girebilecek, e, kullanım sağlayabilecek. Hani ama belli bir yaşta da olan bir çocuk düşünün. Erkekler tuvaletine sokamam. Girmek istemeyecek çünkü. E, kadınlar tuvaletine de ben giremem. Nasıl olacak? Muhtemelen kafama ya çanta yerim ya başka bir şey olur. E, o yüzden bu tarzda aslında adımlar atılması gerekiyor. Bu durum anne için de geçerli. Bir erkek çocuğuyla, e, oğluyla beraber bir lavaboya girmek istediğinde, kadınlar tuvaletine girmek istese çocuk girmek istemeyecek. Veya işte içerideki kadınlar diyecek. Hani televizyonlarda çok karşılaşırız ya eski Türk filmlerinde, Yeşilçam'da. İşte kadın hamama götürür çocuğunu. Hamamdan illa birkaç kişi e, laf eder. Erkek çocuğu getirdiği için. Yani ne yapacak peki?
Kapıya mı bağlasın köpek gibi? Veya işte başka bir şey mi yapsın? E mecbur bunlar için belli adımlar atılması gerekiyor. Ee, özel alanlar, özel lavabolar aynı yurt dışında olduğu gibi özel lavabolar olması gerekiyor. Yani bu tarz adımların atılması lazım diye düşünüyorum şahsen. Ee, o yüzden Türkiye'de bekar baba olmak biraz sıkıntılı. Hani sadece bunlardan bakmayalım. Düşünsenize, parka gidiyorsunuz. Bir anne parka gider, diğer çocukların anneleriyle vakit geçirebilir, arkadaşlık kurabilir. Hani parkı geçtim, karşı komşunuzdan bir fincan şeker isteyemiyorsunuz. <laughs> Böyle bir durumla karşı karşıyasınız. Yani benim başıma geldi. Yani kapıyı tıkladım. Ya e, akşam vaktiydi galiba. Yani çok da geç bir vakit değildi aslında. Akşam yemek saatlerinden sonrasıydı. Hani markete çıkmak istemedim. Dedim ki hani bir bardak şeker alabilir miyim? Kapıyı bana böyle aradan açtı. Dedim abla hayırdır? Evliyken bunu yapmıyordu. Niye evliydim? Ama bekarken öyle yapıyor. Kapıyı aradan açıyor. Yani ben hani kapıyı kırıp girmeyeceğim içeri. O yüzden babalık biraz daha aslında yalnızlık demektir. Yani Türkiye'de bekar baba olmak zaten tamamen bir yalnızlık demek. O yüzden belli adımların atılması gerekiyor diye düşünüyorum. Belli şartların oluşturulması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani Türkiye'de bekar baba olmak zor.